Sabahın erken saatleriydi. Kışla kapısında görevli er, gözlerini ovuşturarak gelen aracı süzdü. Tozlu bir yolun ardından beliren siyah Ford marka sivil araç, camlarını karartmıştı. Plakası tanıdıktı ama araç değil, içindeki sürücü dikkat çekiyordu. Araç, askeri bölgenin ana nizamiyesinde durdu. Kapıdaki onbaşı, aracın camının yavaşça açılmasını izledi. Direksiyonda oturan kadın gözlüklerini çıkardı. Soğukkanlı bir yüz ifadesiyle kimliğini uzattı. Komiser yardımcısı Derya Kutlu. Merkezden görevlendirildim. Kurmay başkanlığıyla görüşmem var. Onbaşı kimliği aldı. Kıyafet sivil ama tavır profesyoneldi. Göz ucuyla arka koltuğa ve bagaj bölümüne baktı. "Çantanız var mı, komutanım?" diye sordu, resmi bir tonla. Derya başını salladı, arka koltuğu işaret etti. Arka koltukta. Alabilirsiniz. Genç er, biraz tereddütle arka kapıyı açtı. Siyah bir sırt çantası duruyordu. Fermuarı yavaşça açtı. O anda gördüğü şey, bütün vücut dilini değiştirdi. Sıradan gibi görünen çantanın içinde bir arma vardı. Ama öyle herhangi bir arma değil. Gümüş dokulu, koyu mavi zeminli, ortasında sade bir kurtbaşı. Efsanevi gölge timinin amblemi. Yıllar önce dağlarda, sınır ötesinde, içeride ve dışarıda karanlık operasyonlar yürüten, devlet kayıtlarında dahi sayfası olmayan bir timin simgesi. Ellerini geri çekti. Gözleri büyüdü. Komutanım, diyebildi sadece. Derya çantayı kapattı, göz teması kurdu. Sorun mu var, asker? Hayır. Hayır komutanım. Hoş geldiniz. Karakolun iç avlusuna girildiğinde bir sessizlik çöktü. Tüm gözler Derya'ya dönmüştü. Üst rütbeli askerlerin yanından geçerken kimisi selam verdi, kimisi gözlerini kaçırdı. Ancak bir kişi, Albay Cem Turalı, gözünü ondan ayırmadı. Soğukkanlı, temkinli ama dikkatli bir bakışla Derya'yı süzüyordu. Derya'nın her adımı taş zeminde yankılanıyordu. Yanında yürüyen genç bir astsubay kıpır kıpırdı. Sessizliği bozdu. Komutanım, üst düzey subaylar sizi karargah binasının ikinci katında bekliyor. Sanırım haberleri oldu. Derya'nın yüz ifadesi değişmedi. Tabii ki oldular. Merdivenlerden yukarı çıktıklarında binadaki askeri disiplin neredeyse hissedilir düzeydeydi. Herkes düzgün duruyor, göz ucuyla Derya'ya bakıyordu. Onun hakkında kulaktan kulağa dolaşan hikayeler artık ete kemiğe bürünmüştü. Efsane denilen kadın, karakolun ortasındaydı. Kapının önünde iki onbaşı nöbet tutuyordu. Biri, Derya'yı görünce istemsiz bir adım geri çekildi.
Gözlerinde hem saygı hem korku vardı. Kapı açıldı. İçeride yüzbaşılar, binbaşılar ve masanın başında oturan Albay Cem vardı. Derya'nın girişiyle odadaki hava değişti. Herkes ayağa kalktı ama Derya yürümeye devam etti. Dosyası elindeydi, kararlıydı, korkmuyordu. Masaya yaklaşınca durdu. Gözlerini Cem'in gözlerine dikti. Ben davet edilmeden gelmem. Buradayım çünkü burası artık benim alanım. Albay Cem, gözlüğünü çıkardı. Yıllardır ortalıkta yoksunuz. Timinizin akıbeti hala tam olarak açıklanamadı. Şimdi birliğe gelip, ben buradayım, demek yeterli mi sanıyorsunuz? Derya'nın sesi soğuk ama netti, timin akıbeti sizin defterlerinizde yazmaz albay. Ben geldim. Ve geçmişi temizlemek için değil, tamamlamak için buradayım. Odada bir uğultu yayıldı. Bir binbaşı, onlar o timi geri dönmedi, dedi sessizce. Derya başını eğdi. Çantasından o küçük siyah defteri çıkardı. Bazıları dönmez çünkü onların görevi hiçbir zaman bitmez. Albay Cem ayağa kalktı, sizi bu birlikle neden eşleştirdiler bilmiyorum ama. Çünkü siz bu birliği kontrol edemiyorsunuz. İçinizde sızıntılar var. Ve ben, bir zamanlar yok olmuş bir birimin hayaletiyim. Beni gönderenler ne yaptıklarını biliyor. Odadakiler susmuştu. Bir şeyler değişiyordu. Derya, karargâhtan çıktığında saat neredeyse öğleye geliyordu. Güneş, gökyüzünde dik bir ışıkla parlıyordu ama hava, içeride yaşananların ağırlığı yüzünden daha da ağırlaşmış gibiydi. Albay Cem, odasından ayrılırken, kendinize bir oda seçin. Belli ki artık buradasınız, demişti. Bu sözler, bir nevi kabul anlamına geliyordu ama aynı zamanda dikkatli olunması gerektiğinin de göstergesiydi. Askeri lojman binasına yürürken, ardında birkaç subayın bakışını hissetti. Fısıldaşıyorlardı. İsimler zikrediliyor, geçmiş dosyalar arasında kaybolmuş olaylar birbirine ekleniyordu. O sırada İç Hizmet Bölümünden Teğmen Kerim koşar adım geldi. Elindeki kağıdı uzattı. Komutanım, odanız ve özel kanal şifreniz hazır. Ayrıca karargah bilgisayar sistemine erişim izniniz tanımlandı. Derya kağıda göz attı. Güzel. Şifreler değişecek. Her şey yeniden başlayacak. Teğmen Kerim boğazını temizledi. Affedersiniz ama gerçekten siz misiniz? Yani o Karakurt timinin lideri olan. Derya durdu. Gözlerini Kerim'e çevirdi. Sen ne duydun? Teğmen hafifçe irkildi. Karakurt timinde görev yapanlar, yedi yıl önce sınır hattında kayboldu. Hepsi şehit sayıldı.
Ama bazıları geri dönmedi deniyor. Sizin o timin başında olduğunuz söylentisi yıllarca sürdü ama resmi hiçbir bilgi çıkmadı. Ta ki bugüne kadar. Derya cebinden küçük metal bir plaka çıkardı. Üzerinde kartal pençesiyle sarılmış bir kalkan simgesi vardı. Bu arma, Karakurt'un son sembolüdür. Geri dönen bir tim olmadı çünkü biz hiçbir zaman tamamen gitmedik. Kerim'in yüzü solmuştu. Derya yürümeye devam etti. Derya'nın lojmandaki odası diğerlerinden farksızdı. Ancak masa çekmecesine yerleştirdiği cihaz, kendi sistemine bağlı özel bir iletişim cihazıydı. Hala yaşayan eski tim üyeleriyle bağlantısı vardı. Kod isimleriyle yazılmış mesajlar tek tek sıralandı. Ayaz, sıfır, konumun teyit edildi. İçeride misin? Derya, bir, içerideyim. Gölge çürümüş. Ayaz, sıfır, gözle ve bekle. Şifreyi hatırla, gölgeler, ışıkla konuşmaz. O akşam yemekte askerler kendi aralarında konuşuyordu. En çok konuşulan kişi artık Derya'ydı. Ben onun simgesini gördüm. Kara kask, siyah arma. O timden kimse sağ dönmedi denmişti. Yalanmış. Yalan değil. O timin başına ne geldiğini hala kimse bilmiyor. Ama bir kişi sağa dönmüşse, o demek ki anlatılmayan bir şeyler var. Duyan olmuş mu? Geçen sene sınır ötesi bir operasyonda tüm düşman birliği sessizce yok edilmiş. Hiç iz kalmamış. Belki de o zaman oradaydı. Şaka mı yapıyorsun? Onun adı Kara Komutan diye geçiyor bazı eski belgelerde. Kadın bir komutan ama dosyası bile mühürlü. O sırada yemekhaneye Derya girdi. Bir anda ortam sessizliğe gömüldü. Sadece çatalların tabaklara çarpma sesi kaldı. Derya gözleriyle tüm salonu taradı, sonra boş bir masaya oturdu. Kimse yanına gelmeye cesaret edemedi. Ancak biri hariç. Başçavuş Özgür, tepsisini alıp Derya'nın karşısına oturdu. Eğer söylentilerin yarısı doğruysa, burada çok uzun kalmazsınız. Derya çatalı kaldırdı, gözü Özgür'ünkine değdi. Bazı yerlerde uzun kalmak değil, iz bırakmak önemlidir. Özgür hafifçe başını salladı. Bu karakolda bazıları gölge gibi yaşar. Siz onların gözlerine doğrudan bakıyorsunuz. Alışılmış değil. Derya hafifçe gülümsedi. Gölgelere bakanlar ya kaybolur ya da ışığı getirir. Ben hangisiyim sence? Özgür cevap vermedi. Ama o an herkes fark etti, karakolun havası değişmişti. Koridorda hala tedirgin bir sessizlik vardı. Kadın polis, yani komiser Elif, karargaha doğru ilerlerken arkada kalan askerler bakışlarını birbirinden kaçırıyordu.
Adını bilenler vardı, geçmişte duymuşlardı ama böyle bir karşılaşmayı hayal bile etmemişlerdi. Üzerinde rütbe işareti yoktu, sade bir polis kıyafeti giymişti ama o çantadaki arma. O armanın sahibi olan tim, yıllar önce terör örgütlerine karşı yapılan en kritik operasyonları yürütmüş, çoğu zaman isimsiz, sessiz görevlerle ülkenin kaderini değiştirmişti. Ve o timin adı hala fısıltıyla anılıyordu, Gölgeler Timi. Elif, karargahtaki içtima salonuna girdiğinde içeride birkaç subay ve yüzbaşı rütbesindeki komutanlar bir konuyu tartışıyorlardı. Gözler Elif'e döndü. İlk bakışta onu tanıyamamışlardı. Ancak içlerinden biri, eski harekat planlarından tanıdığı o keskin gözleri görünce yerinden kalktı. Komiser Elif. Yoksa siz? Elif başını hafifçe eğdi. Sadece Elif. Bugün buradayım çünkü üzerinizdeki istihbarat paylaşımında açıklar tespit ettik. Salon bir anda sessizleşti. Yüzbaşılardan biri, kısa boylu ve sert bakışlı bir adam öne çıktı. Burası bir kışla, dışarıdan bir birimin gelip iç işlerimize müdahalesi uygun değil. Elif, çantasını yere bıraktı, içinden sarı, yıpranmış bir dosya çıkardı. Masaya bıraktı. Bu dosya sekiz yıl önce kapatılan bir operasyonun detaylarını içeriyor. İçinizdeki bazı isimler, o operasyonda kayıtlara göre ölmüştü ama hala aktif görevde olduklarına dair belgeler elimizde. Yüzbaşının rengi soldu. Dosyaya uzandı ama Elif elini önce onun üzerine koydu. O dosya açılırsa sadece bir operasyon değil, yıllarca saklanan kirli sırlar da açığa çıkar. Tam o anda dış kapı açıldı. İçeri giren kişi Tugay Komutanı Albay Önder'di. Gözleri Elif'e odaklandı. Birkaç saniye baktıktan sonra başını öne eğdi. Elif Hanım. Hoş geldiniz, dedi sadece. Diğer herkes şaşkınlıkla bu selamı izledi. Çünkü Albay Önder, hiçbir zaman kimseye bu kadar saygılı davranmazdı. Elif, kısa ve net konuştu, benimle işbirliği yaparsanız bazı karanlık defterleri kapatabiliriz. Yoksa bu karargahın duvarları sadece anılarla değil, suçlarla da dolacak. Albay gözünü kaçırdı. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Elif gözlerini tüm subayların üzerinde gezdirdi. Geçmişinizi inkar etmeyin. Çünkü o geçmiş, şimdi burada. Ve konuşacak. Albay Önder, Elif'in sözlerinden sonra masanın başındaki sandalyeye oturdu. O an, içerideki diğer herkesin gözünde roller değişmişti. Artık sorgulayan bir komutan değil, geçmişin hesaplarıyla yüzleşen bir subay vardı karşılarında. Elif, dosyayı yavaşça açtı. Sararmış belgeler, silikleşmiş isimler ve yıllar önce çekilmiş siyah-beyaz fotoğraflar arasında bir tanesi, odaya sessizlik getirdi. Fotoğrafın altındaki yazı netti.
Operasyon, Gölge Hattı kod adı, Ares. Komutan, Elif Demir. Görev yılı, iki bin on dört. Durum, tüm tim şehit, komutan kayıp. O an herkesin kafasında aynı cümle yankılandı. Demek o, Ares. Yüzbaşı Kerem ilk tepkiyi veren oldu ama bu tim yıllar önce imha edildi. Resmi raporlarda öyle yazıyor. Elif bakışlarını kaldırmadan cevapladı, resmi raporlar, gerçekleri saklamak için yazılır. Gölgeler timinin hayatta kalan tek kişisiyim. Ve bugün buraya, o raporların arkasındaki ihanetleri ortaya çıkarmaya geldim. Yüzbaşının eli titremeye başladı. Masadaki diğer subaylar endişeyle birbirine baktı. Albay sessizdi ama çenesindeki kaslar sıkılıydı. Elif, dosyadan bir belge daha çıkardı, eski bir telsiz kaydı dökümü. Operasyon günü alınan emirlerin bir kısmı bu döküme yansımıştı. Emir veren isim: Binbaşı Cemal Atlı. Tüm odada donup kalan tek kelime buydu. Yüzbaşı Kerem yutkundu. Ama Binbaşı Atlı, şu an Türk Silahlı Kuvvetleri Eğitim ve Lojistik Biriminde terfi etti. Elif gözlerini kısmadan cevapladı. Çünkü timimizi ölüme gönderen emir ondan geldi. Sizi temin ederim, o gün biz daha operasyon yaparken, bizim konumlarımızı örgüte veren de oydu. Bu yüzden timim birer birer öldü. Hayatta kalan tek kişi bendim ve saklandım. Çünkü kimse bana inanmazdı. Çünkü onu koruyanlar hala görevdeydi. O anda karargahın kapısı yeniden çaldı. İçeri giren kişi, genç bir askeri istihbarat subayıydı. Elinde bir flash bellek vardı. Elif'e doğru yürüdü ve sessizce uzattı. İstediğiniz ses kayıtları burada komutanım. Komutanım. O kelime Elif'in boynuna asılı yılların yükü gibiydi. O artık bir komiser değil, hayalet bir timin komutanıydı. Ares geri dönmüştü. Ve intikam değil, adalet için buradaydı. Elif, flash belleği bilgisayara taktı. Gergin sessizlik, odanın her köşesini sarıyordu. Bir tık sesiyle kayıtlar oynatılmaya başlandı. Hafif cızırtılı ama tanınabilir bir sesti bu. Ares Birliği on dördüncü koordinata ulaştı. Düşman hareketliliği yok. Takipteyiz. Kayıttaki seslerden biri Elif'indi. Diğeri ise Teğmen Harun'a aitti. O gece dağın eteklerinde kar kampında toplanan gölgeler timi, beklenmedik bir pusuda imha edilmişti. Ama esas şok edici kayıt, birkaç saniye sonra çaldı. Koordinatlar doğrulandı. İrtibat kesildi. Temas kurmayın. Gerekiyorsa tüm tim feda edilsin. Sesin sahibi, Binbaşı Cemal Atlı. Elif, odadakilere dönerek konuştu.
Bu emir, bizim orada ölmeme emrimizdi. Telsiz şifreleri kırılmıştı, düşman bizim yerimizi bizden önce biliyordu. Ama bu şifreleri sadece bir üst komutanın açması mümkündü. Yüzbaşı Kerem'in gözleri büyüdü. Yani, bir subay, bilerek sizi tuzağa mı gönderdi? Elbette, dedi Elif. Ve şimdi bu adam, Ankara'da Genelkurmay protokolünde briefing veriyor. Hala üniforma giyiyor. Hala elleri tertemiz gibi görünüyor. O an Albay Önder'in sesi duyuldu. Elinizdeki belgeler mahkemeye götürülürse ortalık karışır. Emniyet ve ordu birlikte büyük bir temizlik başlatmak zorunda kalırız. Elif başını eğdi. Zaten onun için geldim. Bu temizlik, timime borcum. Onlarca kahraman, içimizdeki bir hain yüzünden toprağa girdi. Onların mezar taşları gerçeği yazmıyor. Ama yazacak. Elif, masaya bir harita yaydı. Gecenin geç saatlerine kadar süren toplantı artık resmi bir soruşturmaya dönüşüyordu. Harita üzerinde kırmızı işaretli noktalar vardı, geçmişte görev yaptığı sınır karakolları, patlayan mühimmat sevkiyatları, kayıp asker dosyaları. Bunların hepsi birbirine bağlıydı. Ve merkezde tek bir isim duruyordu, Binbaşı Cemal Atlı. O gece sonunda karar alındı, Elif, soruşturma timinin başına getirilecekti. Kod adıyla anılan hayalet timin hayatta kalan tek komutanı olarak artık resmi görevle kendi geçmişinin izini sürecekti. Albay Önder elini uzattı, artık seni sadece dinlemeyeceğiz. Sana bu operasyonu yürütecek yetkiyi veriyoruz. Elif, yıllar sonra ilk kez hafifçe gülümsedi. O zaman başlayalım. Gölgelerden çıkanlar şimdi ışığa konuşacak. Sabah saatlerinde Elif'in biriminden gelen resmi belgeyle Ankara garnizonunun kapısında yeni bir hareketlilik başladı. Özel izinli giriş çıkışlar ayarlandı, içeriye kimliksiz bir adam alınacaktı. Kod adı, Göçebe. Göçebe, Elif'in eski timinden sağ kalan tek askerdi. Resmiyette ölmüş sayılıyordu. Aslında yıllardır izini kaybettirmişti, çünkü gördükleri onu da hedef haline getirmişti. O gün, Elif onu ilk kez yeniden gördü. Hafif topallıyordu. Sağ bacağı diz altından protezdi. Gözlerinde korkudan çok kin vardı. Elif'e sadece tek cümleyle selam verdi. Senin geldiğini duydum. Artık susmamız için bir sebep kalmadı. Elif gözlerini ona dikti. Ne biliyorsan anlat Göçebe. Bu kez arkamızda kayıt cihazları var. Adam masaya oturdu. Yavaşça iç cebinden buruşmuş, yanık izli bir defter çıkardı. Bunlar Harun'un tuttuğu şifreli notlar. Ölmeden önce bana verdi. Şifreyi sadece sen çözebilirsin.
Elif deftere uzandı. Tanıdığı bir el yazısıydı bu. Teğmen Harun, son görevlerinde istihbaratı kayıt altına almıştı. Şifreli şekilde. Dağın arkasında gerçekler değil, yalnızca emirler yankılanır. Kışla içindeki gölgeler, kimin silahını temizliyor? Çantalar hafif ama içleri karanlık dolu. Ve en önemlisi, kod yirmi üçüncü. Elif, bu son cümlede durdu. O kodu hatırlıyordu. Kod yirmi üç, Ares timine özel tanımlı acil çağrı koduydu. Ancak bu kod sadece özel onaylı subaylar tarafından kullanılabilirdi. Ve o gece bu kod kullanılmıştı. Yanıltıcı bir emirle tim dağa gönderilmişti. Göçebe devam etti. Biz dağa çıktığımızda Cemal Atlı çoktan yeri biliyordu. Telsizlerimiz bozulduğunda onun yolladığı adamlar bölgedeydi. Biz düşmanı değil, kendi içimizdeki hainleri izliyorduk. Elif ayağa kalktı. Nefesi hızlanmıştı. O zaman zaman geldi. Artık yalnız değiliz. Bu defteri savcılığa sunacağım. Göçebe başını salladı. Yalnız bir şey daha var. Cemal sadece bir piyon olabilir. Elif gözlerini daralttı. Ne demek istiyorsun? Onun ardında bir yapı var. Mühimmat kayıpları, sınır geçişleri, sahte şehit belgeleri. Bunların hiçbiri bir subayla sınırlı kalmaz. Bu yapı yıllardır burada. O gece Elif dosyalarıyla birlikte yola çıktı. Artık karşısında sadece bir hain değil, devletin içine sinmiş derin bir yapı vardı. Kimi askerdi, kimi emekliydi, kimi sivil. Ama Elif artık onların korktuğu şeydi. Gölgeler geri dönüyordu.